Selamünaleyküm. Burada kim var bakın? Pamuk. Hadi başlayalım. Hadi bakalım, uzun zamandır oynamıyoruz. Evet. Dur şu kahvemi de içeyim. Va Kiki ile mi yapmaya çalıştım? Bak burada cücülük de var. Wake wake. Şimdi burada ne olacak? Nerede? Aa! Yine bir mallarını tuttu. Ben kaçıyorum ya. Bu geliyor mu ya? Aa, ağzını açtı. <laughs> E, ağzını açtı ayı. Bak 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 bak. Artist yapıyor bize. Saati kıracağım şimdi. Hadi yürü git. Bak. Bak küfür ettirme lan bana. Küçük cüce. Kahpe. Küçük kahpe. Allah. Bak ben senin boyundan ne yapayım? Vallahi ağzını yüzünü kırarım. Acımam. Acımam. Hiç acımam. Bir çaktım mı uçururum seni. Acımam. Tamam. De. Çok fena ya.
Dodo! Ablacığım! Ablacığım! Çok güzel olmuş ablacığım. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ya bu bana hiç benziyor mu? Ya arkadaşlar bu bana hiç benziyor mu? Ben bu kadar çirkin miyim? Çirkin miyim ben bu kadar? <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Dodo.
Üf, canım sıkılıyor. Bakalım gerçekten arkamda mı? Aynen.
Sen
Ne haber lan kahpe? Ne haber lan cin?
Dodo'mu verdin.
Şarjım az diye az oynayacağım.
Gideceğini bile bana söylemedin.
Şunu al.
Sen senin için yaptıklarıma teşekkür etmedim.
Çok fena bu ya.
Pollyanna'nın yanında beni azarladın. Nefret ediyorum senden.
Bak. Evet ölüyoruz çek. Ölüyoruz çek.
Ne?
Dön bir. Korkuyorum ben senden.
Salak. Salak. Ana. Nereye gitti lan bu? Senin de ananı da bacını da arıyor. Aa, bu yeni mi geldi? Bunu hiç sanki görmedim. Aa bak bunu görmedim ben hiç. Bak öbürkü bölümlerde var mıydı bu? Yoktu. Bak bu yeni gelmiş. Bu ne? Bak sanki yeni gelmiş bu. Bak sanki bunlar yeni geldi. Buraya geçemiyoruz mu? Keşke zıplayabilsek. Sanki bunlar yeni gelmiş gibi.
Olmuş o. Hepsi hepsi. Tamam. Hadi ağlama hadi hadi. Hadi toparlanın bakalım.
Nereye gitti lan bu? Abiyle gitti, sıçtık. Abi birazdan nana yiyeceğiz ki biz. Şu gitsin bırakacağım. Hatta bırakıyorum. Bu kısa video olacaktı.
Çok teşekkürler Barış abi.
Kısa olacaktı ya.
Ederim.